Abi.
Ne oğlum hadi nefes al.
Az müziğin sesini kıs sen bir şey diyeceğim ve videoyu kapatacağım. Ama duyamıyorum, sesini duyamıyorum.
E, buyur.
Az sesi de. Heh, erinme ya. Erinme ya.
Buyur.
Atom karınca. Akıllar dağılırken sen neredeydin?
Sen neredeydin?
Ben mi?
He.
Şimdi sen nerede olduğunu ben göstereceğim insanlara.
He.
Ondan sonra da benim nerede olduğumu sen diyeceğim.
Tamam olsun.
Yine tekrar soruyorum.
He.
Akıllar dağılırken sen neredeydin?
Ne bileceğim oğlum?
Ah. Aa, senin halın kılığın. Altıncı ayın on beşi soba yakmışsan ya. Sen neyin kafasını yaşırsan?
Ya salak. Git bana sen git bana dışarı lan.
Neyin kafasını yaşırsan sen ya?
Neyin kafasını?
Sen ne ayaksan ya?
Niye montun geldin geldin buraya?
Mont mu? Ama ben görünmüyorum ki.
Ne göreyim sana?
Gör...
Üstünde geldin buraya lan.
Yok şimdi ben görünür mü ya mont giydiğim?
He.
Yok montumu gören var mı benim?
Kendini çek. Ne?
Ne?
Sen soğuktan haberin var mı senin?
He ya soyuk kral abi.
He.
Ondan dolayı mı yaktın?
Herhalde yani.
Peki akıllar dağılırken sen neredeydin abi?
Ne bileceğim lan?
Hatırlamıyor musun sen?
Yok.
Sen neyi hatırlıyorsun?
Oğlum üşüyorum, üşüyorum.
Üşüyorsun.
Evet.
Gel sobanın yanına otur.
Vallahi soğuk.
Kalk. Evet soğuk abi. Ha şimdi bahçede kimse yoktur ha.
Allah yardım etsin. He?
Soğuktan bahçede kimse yok.
İşte Allah yardım ede diyorum da. Allah bol kazanç versin. İnşallah bu kış bize temize geçiyor diyor. Yeter oğlum tamam da bırak da nefes alayım orada ya.
Nefes mi alırsan?
He.
Alma ya. Sen nefes almanı istemiyorum ben ya.
Niye?
Ömrümü yedin. Ömürsüz. Sıfatsız. Yerden bitme bücür.
Sen?
Meymenet.
Sen?